Illustrator ile yapılmış özel tasarımları inceleyelim. Bakalım ne gibi uygulamalar yapılmış. Açmış olduğum örnek zarf uygulaması. Görmüş olduğunuz gibi özel bıçak uygulanmış. Ee, sol üst tarafta bir kalp şeklinde zarf yapılmış. Sağ taraftaki zarfım özel bıçak kullanılarak ortası kesilmiş bir çalışma. Aynı şekilde alt taraflarda da orta tarafındaki bölme özel bıçakla kesilmiş. Bunlar özel bıçak uygulamasıdır. Bütün gösterdiklerim. Yukarıdaki davetiyem dikdörtgen bir şekilde özel kesilmiş. Sağ tarafta da görmüş olduğunuz gibi özel bıçak kullanılarak farklı bir görüntü yaratılmış. Çiçek görünümü kazandırılmış. Diğerlerinde de özel bıçak kullanıldığını görmekteyim. Özel bıçak kullanılarak kutu tasarımı da yapılabiliyor, stand tasarımı yapılabiliyor. Herhangi bir ürünü kutu içerisinde muhafaza edebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi standta gördüğümüz, marketlerde gördüğümüz özel bıçak kullanılarak kutu çalışmaları. Aynı zamanda özel bıçak kullanarak kitap kapak tasarımı da yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kitabın sırtında farklı bir uygulama var. Bütün kitabın formaları sırta doğru iplikle montalanmış, sabitlenmiş. Sağ taraftaki uygulamam görmüş olduğunuz gibi kitabın üzerinde dikdörtgen bir şekilde bıçakla kesilmiş farklı bir uygulama. Üst tarafta kitabımızın e, dış kutusu, kitabı içine koyduğumuz, muhafaza ettiğimiz bir kutu çalışması yapılmış. Aynı zamanda sol tarafta görmüş olduğunuz gibi kitabın sırtını deriyle bütün sayfaları sabitlenmiş.